Savcı Mehmet Selim Kiraz'ın şehit edilmesi tüm Türkiye'yi derinden yaralarken sosyal medyada atılan bazı mesajlar tepki çekti. Teröristlere eylemci diyerek olayı hafifletme çabaları dikkatten kaçmadı. Beyaz Haber'de o isimlerin peşine düştü. Sinema sanatçısı Tarık Akan'ın onlara terörist diyemem sözleri şoke etti. İşte 11 Mart'ta sokağa çıkın, hayatı durdurun çağrısında da yer alan Akan'ın şoke eden o inanılmaz sözleri.
Çağlayan Adliyesi'ne gelen teröristler terör eyleminde bulundular.
Terörist eylemin yankıları sürerken sosyal medyada paylaşılan bazı mesajlar tepki topladı.
Operasyon sonucu iki terörist de ölü olarak ele geçirilmiştir.
CHP Tunceli Milletvekili Hüseyin Aygün'den oyuncu Barış Atay'a, gazeteci Banu Güven'den Ceyda Karan'a kadar birçok ismin mesajları tepkiye neden oldu.
Berkin Elvan.
Rahat uyuyor musunuz?
Ve 11 Mart'ta Berkin için Hayatı Durdur adlı klipte rol alan ve halkı sokağa çağırıp kendileri ortadan kaybolan o sanatçılar. Zuhal Olcay'dan Şevval Sam'a, Tarık Akan'dan Mustafa Altıoklar'a kadar birçok ünlü isim o klipte oynamış, halkı provokasyona davet etmişti.
Yani o klipte oynadınız ama siz sokağa o gün inmiş miydiniz efendim?
Hayır, ben o gün buradaydım zaten, Aydın'da seçim çalışmasına devam.
Beyaz Haber o klipte oynayan sanatçılardan Tarık Akan'a telefonla ulaştı. Ama duyduklarımıza inanamadık. Akan o teröristlere terörist diyemedi.
İçeri girenlerin kimlikleriyle ilgili. Mesela siz o kişilere terörist diyor musunuz yoksa?
Ben öyle bir laf kullanmak istemiyorum. Yapılan eylem yanlış diyorum zaten. Oraya girmeleri dahi yanlış diyorum.
Israrla sorduk ama Tarık Akan'ın yanıtı değişmedi.
Bu terör eylemini şiddetle ve nefretle kınıyoruz.
Peki o kişiler size göre efendim terörist mi?
Yani ben öyle bir laf kullanmam kimse için.
Çağlayan Adliyesi'ne gelen teröristler terör eyleminde bulundular.
Son mesajıyla tepki çeken gazeteci Banu Güven de aynı soruya kaçamak bir yanıt verdi.
Bu sorduğunuzun cevabını adliyede baskında tam olarak ne yaşandığını görerek vermek isterim. Yani bu eylem nasıl sonlanmıştır? Eylem düzene karşı bir eylem. Orası net ortada ve burada kimsenin kanının dökülmemesi gerekirdi.
Bir terör örgütünün oraya girmek suretiyle bir savcımızın odasını basması.
Tepki toplayan mesajlardan biri de gazeteci Mirgün Cabas'a aitti. Cabas bu eylem nasıl biterse bitsin çıkarılacak tek ders var. Çocukları vurmayın, annelerini yuhalatmayın diye mesaj paylaştı. Mesaja tepki yağdı. Cabas bugün telefonlara çıkmadı. Gelen tepkilerin ardından Mirgün Cabas özür diledi. Ama özür yetmedi. Cabas'ın CNN Türk televizyonundaki programına 2 gün ara verildi. Berkin Elvan için sokağa çıkma çağrısı yapılan klipte oynayan bir diğer isim de CHP'den milletvekili aday adayı olan gazeteci Tayfun Talipoğlu'ydu. Talipoğlu, Berkin Elvan için yapılan klibin bir benzeri şehit edilen savcı Kiraz için de yapılsa oynar mısınız sorusuna hayır yanıtını verdi.
Şehit savcı için de benzer bir klip daveti olsa oynar mısınız efendim?
Hayır, oynamam.
Neden?
Ya neden? Şimdi bak, sen provokatör soru soruyorsun da Beyaz TV'ye karşı benim zaten peşin yargılarım var. Sen orada yanlış yapıyorsun. Yani ben doğru yapacağına...
Efendim ama ben gazeteciyim, siz de gazetecisiniz. Ben soru soruyorum.
Sen gazete bak seni.
Soru sormak provokatörlük değildir ki.
Aha, operasyon.